Ah ah, bugünkü siyasi partiler Muhsin Başkan'ı örnek alsalar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın dün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım. Vefatının 15. yıl dönümünde Muhsin Yazıcıoğlu kardeşimi rahmetle yad ediyorum. Merhum Yazıcıoğlu'nu her zaman cesaretiyle, yiğitliğiyle, dava adamlığıyla ve milli irade yanındaki sarsılmaz duruşuyla hatırlayacağız. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Gerçekten de 15. şehadet yılında rahmetle andığımız Muhsin Yazıcıoğlu, 28 Şubat sürecinde gösterdiği yürekli tavrıyla gönüllerde taht kurmuş bir isim değil mi? Yakın tarihimizde siyaset yapan birçok isim unutuldu gitti. Muhsin Yazıcıoğlu'nun dünyevi makamından çok daha üstlerde boy gösterenler dahi 3 yıl sonra, 5 yıl sonra artık unutuldular. Düşünün, bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yapan Süleyman Demirel için gönül rızasıyla içinden gelerek samimi bir şekilde Allah razı olsun diyen toplumumuzda kaç kişi vardır? Defalarca başbakanlık koltuğuna oturan Mesut Yılmaz için kaç kişi bende hatırı var der ve kendisini rahmetle yad eder? Onlarca isim sayabilirim. Bir zamanların önde olan isimlerinden özellikle Allah razı olsun denilerek yad edilmeyi önemseyen sağ cenahta politika yapan nice kişinin adını bile hatırlamıyoruz. Sadece isimleri değil, partileri bile mevta oldu. Hani nerede Adalet Partisi? Hani nerede Anavatan Partisi? Ama Cumhurbaşkanı koltuğuna oturmasa da, Başbakanlık koltuğuna oturmamış da olsa, bakan unvanı almamış olsa da Muhsin Yazıcıoğlu dediğimizde milyonların kalbinde bir titreme oluşuyor. Gönül dolusu Allah ondan razı olsun duaları dillendiriliyor. Partisine bakıyorsunuz. Diğerleri gibi şaşalı olmasa da Büyük Birlik Partisi siyasi hayatına devam ettiği gibi belki olumsuz yorumlayanlar olabilir ama Büyük Birlik Partisi'nden çıkan birden fazla siyasi hareketin de bugün varlığına şahitlik ediyoruz. Muhsin Yazıcıoğlu'nu böylesine değerli kılan neydi? İsmi anıldığında büyük bir şevkle rahmet okunmasının sebebi nedir? Tabii ki bu soruların cevabı çok net. Muhsin Başkan'ın siyasi hayatında zigzag çizmemesi, egemenlere karşı dik duruşu, bunları yaparken de kendisi için, partisi için bir şeyler istememesi. Düşünebiliyor musunuz? Refah Yol hükümetini devirmek için dört koldan harekete geçilmiş. Bakanlar tehdit ediliyor. Doğru Yol Partisi'nin milletvekillerine şantajlar yapılarak istifaları sağlanıyor.
Ama bakanlarla tek tek, milletvekilleriyle birer birer uğraşacaklarına Muhsin Yazıcıoğlu'ndan küçücük bir ışık görseler, darbeciler 8 güvensizlik oyunu birden elde edeceklerdi. Ama bu planda da Büyük Birlik Partisi isteyecek olsa verecekleri taviz, rant gözlerinde bile yokken bir bakana istifası için, bir milletvekiline Doğru Yol Partisi'nden ayrılması için uğraşacaklarına Büyük Birlik Partisi'ne sağlayacakları küçük bir rantla çok daha hızlı amaçlarına ulaşma imkanları varken darbecilerin hiçbir talebine eyvallah etmeyen bir Muhsin Yazıcıoğlu örnekliğini gördük. Refah Yol'dan hiçbir menfaati olmadığı halde milli iradenin yanındayım diyerek darbecilere boyun eğmeyen Muhsin Yazıcıoğlu bu örnek siyasi kişiliğiyle bugün dahi büyük bir teveccühle yad ediliyor. Desteğinin karşılığında bir bedel almamasına rağmen hükümet kurulurken verdiği desteği Refah Yol yerine kurulan darbe hükümetinin oylamasında da geri adım atmayarak güvensizlik oyu kullanarak tekrarlıyordu. Evet, altını çizelim. Pek üzerinde durulmaz, hatırlatılmaz. Üzerinde tezler yazılması gerekirken iki satır bir teşekkür bile dile getirilmez. Biz yeni siyasetçilere örnek olması için iki şehir istedik, bilmem kaç tane ilçe istedik, ne var bunda diyenlerin bilmeleri için hatırlatalım. Biz anahtar partiyiz, bize mahkumlar, bize şunu vermezlerse, bunu vermezlerse başkanlığı da riske atarlar diyenlerin öğrenmeleri için söyleyelim. 8 milletvekili olan Büyük Birlik Partisi 2016'da red oyu verseydi Refah Yol hükümeti kurulamıyordu bile. Erbakan hocamızın siyasi hayatında bu ülke için yaptığı çalışmaların karşılığında başbakanlık koltuğuna oturmuş olmasını her şeye rağmen kısa süreli de olsa onu mutlu eden bir karşılığı da oldu diyebileceğimiz ülke adına vefa tavrı bile Büyük Birlik Partisi olmasaydı gösterilememiş olacaktı. Evet, sayılarla konuşalım. Refah Yol hükümeti 278 kabul, 265 red oyuyla kurulmuştu. Eğer Büyük Birlik Partisi milletvekilleri hayır oyu kullansalardı, evet diyenler 270, hayır diyenler 273 oluyordu ve Refah Yol hükümeti kurulamıyor, Erbakan hocamız da başbakan olamıyordu. Şimdi söyler misiniz, bu evet karşılığında Büyük Birlik Partisi'nden bir kişi şu koltuğu kaptı Diyebilir mi? Ki 1995 seçimlerinde Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller, Muhsin Başkan hakkında çok olumsuz ifadelerle gündem oluşturmuştu. Buna rağmen o tarihlerde koltuk değil millet diyen Muhsin Başkan, o gün sergilediği fedakarlığın karşılığını bugün gönüllere taht kurarak kazanmış durumda. Ya bugünkü benzer durumda olan siyasi partiler ne yapıyor? Saadet Partisi ne yapıyor? Deva ne yapıyor? Gelecek ne yapıyor? Yeniden Refah Partisi ne yapıyor? Söyler misiniz bunlar ne yapıyorlar? Bizsiz olmaz, bizim önerimizi kabul edeceksiniz diyenler, bizi değersiz sayamazsınız, bizim değerimizi kaybederek öğreneceksiniz diyenler, biz kaybettirdik diyenler, Muhsin Başkan'a bakıp kendilerine onu örnek alamazlar mı?